Herkese merhaba. yirmi sekiz yıl sonra iki bin yirmi beş yapımı. Birçok kişinin aksine ben filmi beğendim. İzleyenler tarafından ilk iki bölümden oldukça uzak olarak düşünülen bu film bu kez izole bir adada ve fragmandaki tiksindirici boyuttaki o anons sesinden uzak bir şekilde ilerliyor. Filmin ilk bölümü çıktığında klasik zombi filmlerine fark atarak çıkmıştı ve zombi filmi severlerin ilgisini çekmişti. İlk iki filmin dramatik yönleri oldukça dengeli bir şekilde ilerlerken son filmde ise, yani yirmi sekiz yıl sonra filminde ise biraz daha bu dramatikliğin arttığını görüyoruz. Bu filmde zombilerin tasarımları korkutuculuktan biraz daha uzak, daha çok insanımsı ve çıplak görünümlü oldukları için izleyici tarafından çok fazla sevilmedi hissiyatı uyandırdı bende. on sekiz yıl sonra gelen bu yeni film izleyicide genel olarak bir hayal kırıklığı yaratsa da zaman zaman sizi hoplatıp gerilimi yükselttiği konusunda da hakkını yiyemeyeceğim. Şimdi filmin kısaca konusuna bir bakalım. Öfke virüsünün bir biyolojik silah laboratuvarından kaçmasının ardından neredeyse otuz yıl geçmiştir ve şimdi hala acımasızca uygulanan karantina altında bazıları enfekte olanların arasında yaşamanın yolunu bulmuştur. Hayatta kalanlardan oluşan böyle bir grup anakaraya tek ve sıkı korunan bir geçitle bağlı küçük bir adada yaşamaktadır. Gruptan biri anakaranın karanlık merkezine doğru bir görev için adadan ayrıldığında sadece enfekte olanları değil, diğer hayatta kalanları da mutasyona uğratan bir sırrı, mucizeleri ve dehşeti keşfeder. Yeni filmler keşfetmek istiyorsanız beni takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki film anlatımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Seven, six, eleven.